Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte anneanneme gidiyoruz. Çünkü anneannem eve daha yeni gelmiş. Bu arada anneanneme gitmemin sebebi şu. Anneanneme iftar için yardım edeceğim arkadaşlar. Bu yüzden bu kadar erken geliyorum. İnşallah kuzenim görmez arkadaşlar beni. Çünkü kuzenim görürse başım büyük dertte. Beni bırakmıyor çünkü. Oyun oynayalım falan diyor. O yüzden arkadaşlar birazcık dikkatli olmam gerekecek. Arkadaşlar birazcık yaklaştım. Hala bayağı bir yolum var. Arkadaşlar kuzenimi görmeyeyim dedim. Kuzenim caddeye çıkıyormuş. Bunu gördüm. Selam verdim. Dedim ben de YouTube'a video çekiyorum. O da iyi tamam o zaman ben seni yormayayım, görüşürüz dedi. Arkadaşlar gelmiş bulunmaktayım gibi. Eğer anneannem teravihden gelmediyse zaten. Namazdan gelmediyse yani. Anneannem değil. Babaannem kapıyı açar. Büyük büyük babaannem. Şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Şimdi çok az yolum kaldı. Şimdi arkadaşlar şuradan mı girsem yoksa önden mi girsem bilemedim. Ama önden gireceğim. Evet. Tadam. Arkadaşlar çok yoruldum. Şöyle hemen şuradan zile basacağım. Biraz eski bir ev. Bekliyorum. Evet, açtık. İzlediğiniz için teşekkürler.